Evet arkadaşlar merhaba, ben Münir Hoca. Bugün ilk videomuzla karşınızdayız. Ses bilgisinden bahsedeceğiz. Sizin de bildiğiniz gibi hemen hemen her sene ÖSYM bu konuyla ilgili bir veya iki tane soru sormaktadır. Aslında Türkçenin en naif, en yumuşak konusudur arkadaşlar. Yani bununla ilgili sıkıntınız olmayacaktır. Hazırsanız başlayalım. Evet, ünlülerle ilgili ses olayları demişiz arkadaşlar. Evet, ünlü düşmesi. Türkçe'de ünlü düşmesi arkadaşlar farklı şekillerde meydana gelmektedir. Biz de ilkin diyelim ki yapım ekinden kaynaklanır. Yani Türkçe'de sözcükler arkadaşlar yapım eki alırken ünlü düşmesi meydana gelebilir diyelim. Mesela buyur ruk dediğimiz zaman aslında bu buyruktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buyruk sözcüğü buyurmaktan geliyor arkadaşlar. Yapım eki aldığında buradaki ünlü düşmüştür. Devrim sözcüğüne bakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar devrim sözcüğü de devirmekten gelmektedir. Devam edelim. Yanlış sözcüğünü ele alabiliriz. Evet, yanlış sözcüğü de sevgili arkadaşlarım yanılmaktan gelir. Yine gördüğünüz gibi burada bir ünlü düşmesi var. Yalnız sözcüğünü ele alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yalnız sözcüğü de arkadaşlar yine yalından gelir. Onu da yazmış olduk. Kavruk sözcüğüne de bakabiliriz. Evet, kavruk sözcüğü arkadaşlar gördüğünüz gibi kavruktan gelir. Kavşak sözcüğünü ele alabiliriz. Evet, kavşak sözcüğümüz arkadaşlar kavuşmaktan gelir. Son bir örnek çevre diyelim. Evet, çevre dediğimizde arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi çevirmekten gelir. Evet, ilkin yapım ekinden kaynaklanır dedik. Şimdi de 2 diyelim. 2 diyelim arkadaşlarım. Çekim ekinden kaynaklanır. Çekim ekinden kaynaklanır. Yani bir sözcüğün ikinci hecesinde dar ünlü varsa ve bu sözcük dar ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman arkadaşlar sözcüğün ikinci hecesindeki dar ünlü düşecektir. Mesela akıl sözcüğünü ele alalım. Gördüğünüz gibi sözcüğün ikinci hecesinde dar ünlü vardır. Akılım. Bakın aklım olacak arkadaşlar. Yine boyun sözcüğüne bakabiliriz. Ne olacak? Efendim boynum. Fikir sözcüğünü ele alabiliriz. Fikrim.
Omuz sözcüğünü ele alabiliriz. Omzum olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çekim ekinden kaynaklanır. Kısmı da şu şekildedir. Ama bizim burada bir uyarı yapmamız lazım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? İkileme halindeyse ünlü düşmesi meydana gelmez. Uyarımızı şuraya tatlı bir şekilde düşelim. İkileme halindeyse ünlü düşmesi olmaz. Ünlü düşmez diyelim. Hadi örneklendirelim bunu da. Omuz, omuza. Gördüğünüz gibi ek almasına rağmen sevgili arkadaşlarım ne olmadı? Ünlümüz düşmedi. Göğüs göğüse diyebiliriz. Göğüs göğüse. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bizim ünlümüz düşmedi. 2 demiştik. Şimdi de 3 diyelim. Evet. Birleşik sözcüklerin kaynaşmasıyla oluşur. Birleşik sözcüklerin kaynaşmasıyla oluşur. Arkadaşlar bunlara bir sürü örnek verebiliriz. Geniş bir başlıktır burası. Şöyle diyebiliriz mesela. Ne için, niçin, ne asıl, nasıl, efendim, bu arada, burada, bu öyle, böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı örneklerle biz burayı örneklendirdik. Bununla birlikte şunları da yazabiliriz. Mesela cuma ertesi, cumartesi, efendim sütlü aş, sütlaç, efendim kayın ana, kaynana, kahvaltı. Nereden geliyor arkadaşlar? Kahvaltı, kahve altından geliyor. Yine bunlarda da arkadaşlar ne vardır? Ünlü düşmesi vardır arkadaşlar. Birkaç tane daha yazalım bununla ilgili. Şöyle diyebiliriz. Kaybetti. Efendim şükretti. Fethetti. Zikretti.
Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kelimelerde de ne vardır? Efendim ünlü düşmesi vardır. Hadi son bir uyarımızı da yapalım. Bu başlığı bitireceğiz. Burası çok önemli. Birçok kaynak bundan söz etmez arkadaşlar. Uyarımı düşüyorum. Şöyle efendim ek fiil ve ile sözcüğünde, şöyle diyelim, ile sözcüğünde efendim ünlü düşmesi vardır. Hadi bunu da örneklendirelim. Şöyle diyebiliriz. Mesela gelirse, gelir ise'dir bu, değil mi? Gördüğünüz gibi bir ünlü düşmesi var burada. Çalışıyordu. Yine arkadaşlar burada da bizim bir ünlümüz düşmüştür. Bir de ile ile ilgili de örnek vereyim. Efendim arkadaşlarıyla. Arkadaşlarıyla. Burada da arkadaşlar bir ünlü düşmemiz vardır. Evet, tekrar edecek olursak arkadaşlar, ilkin yapım ekinden kaynaklanır dedik. İkincisi çekim ekinden kaynaklanır dedik. Sözcüklerin birleşik yazımından kaynaklanır dedik. Son uyarımızda da ek fiil dedik arkadaşlar ve ile sözcüğü bir ünlü düşmesidir. Bilginiz olsun. Evet, şimdi de ünlü değişimi diyelim. Ünlü değişimi sevgili arkadaşlarım. Zaten bu kısım iki örnekle sınırlı olduğu için arkadaşlar bir sıkıntı olmaz burada. Sen ve ben zamirlerine getirilen efendim yönelme durumu şu şekilde yazılacaktır. Sana ve bana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bununla ilgili sadece iki örnek vardır. Üçüncü bir örneği yoktur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi de ünlü daralması diyoruz. Ünlü daralması. A ve E ünlüleriyle biten sözcüklere getirilen yor eki arkadaşlar bunları I, I, U ve Ü sesine dönüştürecektir. Bir bakalım. Anlamak sözcüğünü ele alalım. Ne olacak bu? Anlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sözcüğün sonunda A sesi vardır ve ne oldu? Dar ünlüye dönüştü. Bekle. Bekliyor.
Özle, özlüyor. Gözlemek sözcüğünü de ele alabiliriz. Gözlüyor. Bir de MMA olumsuzluk ekiyle ilgili de bir örnek yazalım. Mesela gelme sözcüğünü bir ele alalım. Ne olacaktır burası? Efendim gelmiyor. Gördüğünüz gibi E sesi neye dönüştü? Dar ünlüye dönüştü arkadaşlar. Şöyle bir örnekle karşılaşırsanız burada arkadaşlar daralma yoktur. Çünkü sözcüğün kendisinde efendim A ve E sesi yoktur. Ne olacaktır şurası? Efendim yardımcı ses diyebiliriz buraya. Yardımcı ses. Seviyor, görüyor, okuyor. Bunların tamamında arkadaşlar ünlü daralması yoktur diyelim. Bir de Y kaynaştırma ünsüzünden kaynaklanan daralmalar vardır. Y'den kaynaklanan 3 tane sözcükle sınırlıdır. Efendim D diyelim, Y, bir de N sözcüğü. O halde diyor, diyen, diyecek 3 sözcükte de arkadaşlar ünlü daralması vardır. Yiyor, yiyecek, bu iki sözcükte de daralma vardır. Ne sözcüğü sadece niyeye dönüşmektedir. Evet, burada da arkadaşlar yine bir ünlü daralması vardır. Gördüğünüz gibi y'den kaynaklanan daralmalar 3 sözcükte mevcuttur. Peki şimdi de ünlü türemesi diyelim. Ünlü türemesi. Özellikle ünsüzlerle biten sözcüklere getirilen küçültme eki arkadaşlar ünlüler türetir diyelim. Az diyelim, bir diyelim, genç diyelim, bir de son olarak dar sözcüğünü ele alalım. Ne olacaktır? Azıcık, biricik, efendim gencecik, bir de daracık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda ünlü türemesi mevcuttur. Son olarak MPRS sesleriyle de arkadaşlar pekiştirmeler yapılırken ünlü türemeleri meydana gelebilir. Sapasağlam, sapasağlam, güpegündüz, Çepeçevre, yapayalnız, sırılsıklam, son olarak çırılçıplak diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pekiştirmeler yapılırken de yine ünlü türemeleri meydana gelebilir. Evet, bu videomuzda arkadaşlar ünlülerle ilgili ses olaylarına değindik. Diğer videomuzda da ünsüzlerle ilgili ses olaylarına değineceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.